Herkese merhaba arkadaşlar, yurt dışından güncel transfer haberleriyle karşınızdayım. Her yerde bulamayacağınız bu bilgiler için abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Erik Ten Hag kulüpten sezon sonunda bazı oyuncuları gönderme konusunda acımasız olmasını istedi. Manchester Evening News'te yer alan bir habere göre menajer Harry Maguire, Brandon Williams, Anthony Martial ve Alex Telles'in takımdan kesin olarak gönderilmesini talep etti. United transfer pazarında son derece verimsiz bir dönem geçirdi. Transferlere büyük miktarda para harcarken oyuncu satışlarından çok az gelir elde etti. Geçen yıl Andreas Pereira ve Chong'un satışlarından sadece on bir nokta altı milyon sterlin kazanırken Lisandro Martinez, Antony ve Casemiro gibi yeni oyuncular için iki yüz on üç milyon sterlin ödeme yaptı. Yaz aylarındaki aşırı harcamaları Ocak transfer döneminde az para harcamak zorunda kalacaklarını gösteriyordu. Bu sebeple yıldız oyuncuları bonservisleriyle transfer etmek yerine Weghorst ve Münih'ten Marcel Sabitzer'i kiralık olarak aldılar. Ten Hag yeni bir forvet almaya öncelik verdi ve gönlünün Harry Kane'den yana olduğunu söyledi. Ancak Ajax'ın eski oyuncusu De Jong'a karşı ilgisi de devam etmekte. Aynı zamanda Jude Bellingham'ı da takımda görmek istiyor. Ayrıca Jadon Sancho'ya olan sabrını yitirdiği için yaz transfer döneminde onun da satılmasına hayır demeyecek. Jadon Sancho, Harry Maguire ve Anthony Martial United'a toplam iki yüz otuz iki milyon euroya mal oldular. Ten Hag'ın ekibi Newcastle'a iki sıfır mağlup oldukları maçın ardından çarşamba günü Premier Lig mücadelesinde Brentford'u konuk edecek. Ethan Nwaneri sezonun başında Arteta'nın ekibi Brentford üç sıfır yendiği maçta ilk çıkışını yaptı. Sadece on beş yaşındayken sahaya çıkan genç oyuncu İngiliz üst düzey futbolunda oynayan gelmiş geçmiş en genç oyuncu oldu. Ancak Arsenal şimdi genç oyuncularını Chelsea ve City'ye kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. on yedi yaşına kadar profesyonel bir sözleşme imzalayamayan yetenekli orta saha oyuncusu için hem Chelsea hem de City kıyasıya bir rekabete hazırlanıyorlar. Arsenal'de Ethan'ın on sekiz yaş altı takımında koçu olan Wilshere, genç oyuncunun geleceği konusunda garanti veremedi. F A Youth Kupası yarı finalinde U on sekiz takımının salı gecesi City'yi konuk ettiği maçın ardından Wilshere, koçlar olarak biz işin içine giremiyoruz ve bunun hakkında konuşmuyoruz. Bence bunun hakkında konuşmadığımızı açıkça belirtmeliyiz. İşimiz Ethan A takıma gittiğinde takımımıza yardım etmesi için geliştirmek dedi. Ethan sezonun başındaki Brentford'a karşı oynadığı ilk maçından sonra manşetlere çıktı. O zamandan beri takımda yer almadı. Ancak Premier Lig'in bazı dev kulüpleri oyuncuyu yakından takip etmekte. Bu kadar genç yaşta birdenbire ilgi odağı haline gelmek zor bir süreç olabilir. Ancak Wilshere oyuncusu hakkında övgü dolu ifadeler kullanmakta. Ethan'ın salı gecesi Emirates Stadyumunda F A Youth Cup yarı finalinde Manchester City'yi konuk ettiklerinde Arsenal U on sekiz formasıyla sahada olması bekleniyor. Barcelona'nın eski yıldızı Henry, eski takım arkadaşı Messi'nin Lyon maçında bazı Paris Saint-Germain taraftarlarının tepkisiyle karşılaşmasına anlam veremediğini söyledi. Paris Saint-Germain taraftarlarının yaptıklarını utanç verici olarak nitelendiren Fransız efsane, Messi'nin Fransız ekibiyle sözleşmesini uzatmamasını ve yeniden Barça'ya dönmesi gerektiğini belirtti. iki bin yedi on yılları arasında Arjantinli oyuncuyla birlikte top koşturan Henry, kendi taraftarın tarafından ıslıklanmak utanç verici bir görüntü. Messi bu sezon on üç gol on üç asist yaptı. Takımın en iyi oyuncularından biri. Kişisel olarak düşündüğümde Avrupa'daki kariyerini Barça'da noktalamasını isterim. Ondan sonra ise neler yapacağını bilmiyorum.
Açık konuşmak gerekirse Barça için yaptığı onca şeyden sonra oradan ayrılma şekli hiç hoşuma gitmedi. Futbola duyulan sevgi için bile yeniden Barça'ya dönmeli dedi. Kariyeri boyunca tamamen Barça'da oynadığı dönemde olmak üzere yedi kez Ballon d'Or kazanan Messi son büyük başarısını milli takımla yaşamıştı. Katar'da düzenlenen iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda zafere ulaşan Arjantin milli takımının en önemli ismi olan Messi'nin sezon sonunda bitecek kontratını uzatmaması ve mali problemlere çözüm bulunması halinde yeniden Barça'ya dönmesi beklenmekte. La Liga'da en yakın rakibi Real'in on iki puan önünde zirvede yer alan ve adım adım şampiyonluğa koşan Barça, genç yıldız Ansu Fati'yi kaybetmenin eşiğine geldi. Kariyeri boyunca birçok sakatlık yaşayan ve içinde bulunduğumuz sezon içinde Xavi'nin öncelikli tercihleri arasına giremeyen Fati'nin yüz iki milyon euro karşılığında takımdan ayrılabileceği öne sürüldü. Football Insider'da yer alan habere göre Barcelona içerisinde bulunduğu zorlu ekonomik şartların da etkisiyle takımla kontratı iki bin yirmi yedi yılına kadar sürecek olan genç oyuncuyu satmaya hazır görünüyorlar. Her iki Manchester kulübüyle birlikte Chelsea'nin de Fati'yi transfer etmek için istekli olduğu kaydedilirken oyuncunun babası da geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada oğlunun Barça'dan ayrılması gerektiğini söylemişti. Barcelona'da Messi'den sonra on numaralı formanın verildiği isim olan ve büyük bir potansiyele sahip olan Fati bu sezon La Liga'da sadece on maça ilk on birde başladı. Toplam yirmi beş maçta süre alan Fati bu karşılaşmalara dört gol ve üç asist sığdırdı. Ansu Fati kariyerinin en iyi dönemini A takımla ilk sezonunu yaşadığı iki bin on dokuz yirmi sezonunda yaşamış ve ligi yedi golle tamamlamıştı. Premier Lig takımlarından Chelsea iki sıfır kaybedilen Aston Villa karşılaşmasının ardından sezon ortasında göreve gelen İngiliz teknik direktör Graham Potter'ın görevine son verdiğini duyurdu. Eylül ayında şu anda Münih'in başında bulunan Thomas Tuchel'in yerine göreve gelen Potter yönetiminde on iki maç kazanan Chelsea on bir kez yenildi. Potter'ın takımı Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkartmasının hatırlatıldığı açıklamada genç teknik direktöre kariyerinin ilerleyen bölüm için başarı dilendi. Öte yandan Chelsea'nin bir sonraki menajeri ise henüz netleşmedi. Çok sayıda bahis sitesi ise Chelsea'nin yeni teknik direktörünün kim olacağına dair bahislerde Nagelsmann'ı favori gösterdi. Bayern Münih'teki görevine son verilen genç çalıştırıcının yanı sıra Mauricio Pochettino ve Zinedine Zidane da diğer güçlü adaylar olarak öne çıkarken Nagelsmann'ın da Premier Lig'de görev yapmaya sıcak baktığı biliniyor. Münih öncesinde Leipzig ve Hoffenheim'i çalıştıran Nagelsmann, geçtiğimiz sezon takımını Bundesliga şampiyonluğuna taşımayı başarmıştı. Hollandalı menajer Weghorst'un önde baskı yapma yeteneğini alkışlarken ondan övgü dolu sözlerle bahsetti. Gazetecilere konuşan Ten Hag, Weghorst hakkında şunları söyledi. Bence baskı konusunda gerçekten iyi bir iş çıkarıyor. Liderlik yapıyor. Pozisyonlarda ve pas oyununda bir hayli iyi. Takımın performansına gerçekten katkıda bulunuyor. Gördüğünüz gibi neredeyse tüm maçları o sırtladı. Başarımızın gerçek bir parçasıydı. Elbette bizimle kalabilir. Kırmızı Şeytanlar Ronaldo'nun kulüpten ayrılışının ardından Weghorst'la anlaşmıştı. Barça Gavi ile Eylül ayında profesyonel bir sözleşme imza atsa da La Liga mali nedenlerden dolayı bu kontratı kabul etmedi. Altyapı sözleşmesine geri dönen Gavi, Elche maçında eski formasıyla sahadaydı. Ancak bunun bir kural ihlali olabileceği söyleniyor. Gavi Elche maçına usulsüz bir şekilde çıktı. Kurallara göre kaydı ve lisansı iptal edilen bir oyuncu mevcut sezona dahil olamaz. Yani Gavi'nin iptal edilen bir lisansla Elche maçında yer almaması gerekirdi. Ancak bu iddiaları reddeden La Liga ve Federasyon Gavi'nin bu sezon Barça forması giyip maçlarda yer alabileceğini söylüyor. Yani Barcelona kural dışı bir olaya imza atmadı. on sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu daha önce Xavi'nin giydiği ikonik forma numarasını Eylül ayında yeni sözleşmeye imza atarak devralmıştı.
Ancak La Liga Barça'nın içinde bulunduğu mali durum nedeniyle yeni kontratı kabul etmedi. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonundaki bütçeyi aşan Katalan devinin Gavi'yi kaydettirmek için yaptığı itiraz mahkemede reddedildi. Altyapı sözleşmesine geri dönen Gavi hem A takımdaki statüsünden hem de altı numaralı formasından olmuştu. Liverpool'un Hollandalı stoperi Van Dijk takımının kötü bir futbol sonrasında City'ye dört bir yenilmesinin ardından soyunma odasında gergin dakikaların yaşandığını söyledi. Maçın hemen ardından Liverpool teknik direktörü Klopp'un oyuncuların performansı nedeniyle hayal kırıklığına uğradığını belirtirken Van Dijk bu durumun normal olduğunu söyledi. Kaybettiğimiz şekilde kaybederseniz bir takım sert konuşmaların olması doğal. Biz yetişkin insanlarız ve bunları kaldırabilecek durumdayız. Bizim için kabullenmesi zor bir maçtı. Büyük bir hüsrana uğradık. İlk yarı dengeliydi ama ikinci yarı gerçekten sinir bozucu geçti. Haaland olsa da olmasa da Manchestercity iyi bir takım ve Alvarez de kulübü için büyük işler başarabilecek bir oyuncu. Eleştirilere değil performanslarımıza odaklanmamız gerekiyor. Liverpool için elimden gelenin en iyisini yapmam gerekiyor. Şimdi artık bir sonraki maçımız için çalışmaya başladık. Ligde lider Arsenal'in otuz puan gerisine düşen Liverpool, Şampiyonlar Ligi potasının da sekiz puan gerisinde yer almakta. Klopp'un takımının bir sonraki karşılaşması Salı günü deplasmanda Chelsea ile olacak.